Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Çok sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Hepinizi en içten, en samimi duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi'nde yeni bir bölümde sizinle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde inşallah kitabınızın 394. sayfasında yer alan çerçeve içerisinde bulunan bölümü ele alacağız. Bu bölümü ele alarak programımızın bu bölümüne başlayacağız. Programımızın bir önceki bölümünde kitabınızın 392. sayfasında yer alan 10 numaralı alıştırma üzerinde durduk en son olarak. Sonrasında karşı sayfada yer alan bölüm karşımıza çıkıyor. 393'te 11 numaralı alıştırma. Abbir anis suvaril atiyeti bi cümelin mufidetin. Aşağıdaki resimleri anlamlı cümlelerle yorumla şeklinde bir talimat var. Bu bölüm üzerinde durmak istemiyorum. Bir sonraki sayfada, sayfa 394'te çerçeve içerisinde verilen bölümün başlığında şöyle bir ifade yer alıyor. İkra'il cümelel atiyete ve lahiz turukan nefyi. Aşağıdaki cümleleri oku ve olumsuzlaştırma yöntemlerini incele. Leyse, ma, len, la ve lem nefi edatları verilmiş parantez içerisinde. Bir numaralı cümle helil icaru murtefi'un. Burada cümlenin sonunda bir soru işareti yer almalı. Helil icaru murtefi'un. Kira yüksek mi? Bu sorunun cevabı la, leysel icaru murtefi'an. Hayır, kira yüksek değil. İsim cümlesinin leyse ile olumsuzlaştırıldığını görüyoruz. Leyse kânenin benzerlerinden, el-icaru ismi, murtefi'an ise haberi. 2 numaralı cümle hel vecede Mr. Lunch icaran ekalle. Mr. Lunch, Lunch Bey daha az fiyata bir kira buldu mu?
Cevap cümlelerini okuyorum. La ma vecede icaran ekalle. Bu birinci cevap şekli. İkinci cevap şekli ise la lem yecid icaran ekalle. Geçmiş zamanı olumsuzlaştırmak için takip edilen iki yol var Arap dilinde. Birisi mazi fiilin başına ma nefi edatını getirmek. Diğeri ise muzarinin başına muzariyi cezmedecek lem edatı getirmek. Bu bilgiler sizin için malum olan bilgiler. Bu bilgilere sahipsiniz. Çerçeve içerisinde kaydedilen bu cümlelerde yer alan cümleleri olumsuzlaştırma yöntemi bilgisi sizin için bir tekrardan ibaret. 3 numaralı cümle Hel seyeskunu fil funduki. Otelde mi kalacak? La len yeskune fil funduki. Hayır, otelde kalmayacak. 4 numaralı cümle Hel ya'işu fi vatanihi. Memleketinde mi yaşıyor? Ülkesinde mi yaşıyor? La, la ya'işu fi vatanihi. Hayır, ülkesinde, memleketinde yaşamıyor. Bu cümleyi geniş zaman anlamında tercüme etmek de mümkün. Hel ya'işu fi vatanihi, memleketinde mi yaşar? La, la ya'işu fi vatanihi, hayır, memleketinde yaşamaz. Evet sevgili öğrencilerim, 24. dersi de tamamlamış bulunuyoruz. Artık heyecanınız biraz yükseliyor, heyecanınız artıyor diye düşünüyorum. Niçin hocam derseniz kitabınızın 395. sayfasında yer alan ve Ed-Dersul Hamisu vel İşrun 25. ders numaralı ders, ders kitabınızın birinci cildinin son dersi. Radyo Dershanesi, Radyo ile Arapça Kursları programı Radyo Dershanesi'nde esas aldığımız, ders sunumunda kullandığımız serinin ilk cildinin son dersi anlamını taşıyor. Ed-Dersul Hamisu vel İşrun 25. ders, birinci kitabın son dersi.
Bu dersi de işlememizle birlikte inşallah birinci kitabı bitirmiş olacağız. Ve akabinde inşallah bu serinin El-Kitabul Esasi fi Ta'limil Lugatil Arabiyye Li Ğayri'n Natıkine Biha, Arapça konuşmayanlar için, konuşamayanlar için, yani ana dili Arapça olmayanlar için Arapça öğretiminde temel kitap anlamıyla tercüme edebileceğimiz bu serinin birinci cildini tamamlamış ve sizi ikinci cildi okumaya hazır hale getirmiş olacağız inşallah. Evet efendim, sayfa 395, Ed-Dersul Hamisu vel Eşrun, 25. ders, El-Lugatul Arabiyyetu, Arap dili. Burada yer alan metni size dinleteceğiz. Bu metin kitabınızın 395. sayfasında başlıyor ve 398. sayfasında sona eriyor. Şimdi şöyle bir yol takip edeceğiz. Her zaman takip ettiğimiz türden bir yol. Öncelikle kitabınızın 395. sayfasında başlayan metni size dinleteceğiz ve akabinde sayfa 401'de kaydedilen El Kelimatul Cedidetu bölümüne geçeceğiz. Bu bölümü de size dinlettikten sonra yeni kelimelerin Türkçe karşılıklarını not ettireceğiz. Akabinde de inşallah programımızın gelecek bölümlerinde bu dersin, kitabınızın son dersinin alıştırmaları üzerinde çalışacağız. Evet efendim, şimdi kitaplarımızın 395. sayfasını açıyoruz ve Ed-Dersul Hamisu vel Eşrun El-Lugatul Arabiyyetu başlıklı bölümü takip ediyoruz.
الدرس 25: اللغة العربية.
كان السيد ويليام ستانلي يفكر في العمل في البلاد العربية، ولذلك فقد درس اللغة العربية لمدة عام في بلاده. وعند وصوله إلى دولة الإمارات العربية المتحدة للعمل في شركة بترول أبو ظبي، لم يجد صعوبة في أن يكتب بطاقة الوصول باللغة العربية، وكذلك لم يجد صعوبة في أن يقرأ العناوين البارزة في الجرائد العربية، وأن يقرأ أسماء الشوارع وأرقام الحافلات وقوائم الأسعار في الفنادق. وفي مكتب العلاقات العامة بالشركة يكتب السيد ويليام ستانلي بطاقة العمل باللغة العربية.
أنت تكتب اللغة العربية؟
نعم، هذا ليس أمرا غريبا، اللغة العربية أصبحت لغة عالمية.
صحيح، إنها الآن إحدى اللغات الرسمية للأمم المتحدة.
هل تعلم أن عددا كبيرا يتعلم العربية الآن في بلادنا؟
ولماذا يتعلمونها؟
ناس يتعلمون العربية للتجارة، وناس يتعلمونها للسياسة، وناس يتعلمونها للعمل، وناس يتعلمونها للسياحة، وناس يتعلمونها للدراسة.
أنت طبعا تعلم أن اللغة العربية لغة دين لأكثر من 600 مليون مسلم يعيشون خارج الوطن العربي، يقرؤون القرآن بها ويصلون بها ويدعون بها للصلاة.
ألاحظ أن الناس يفهمون كلامي، وأنا لا أفهم كلامهم بسهولة.
أنت تعلمت العربية الفصحى الصحيحة والناس يفهمونها، وهي لغة ذات حضارة قديمة تاريخها أكثر من 1600 سنة، ويستخدمها العرب في التعليم وفي الأدب وفي الصحافة وفي الإذاعة وفي المراسلات الرسمية وفي كل الميادين الثقافية الهامة.
وما اللغة التي يتكلمها الناس؟
هي العربية العامية.
هذا صعب على الأجنبي الذي يريد أن يتعلم العربية.
هذا صحيح في الوقت الحاضر بكل أسف، ولكن انتشار التعليم في الوطن العربي سيؤدي إلى زوال العامية وانتصار الفصحى بإذن الله.
هذا سيكون أسعد يوم للمتعلم الأجنبي.
Evet sevgili öğrencilerim, metni dinlediniz. Metni dinlemenizi mütakiben sizi kitaplarınızın 401. sayfasında yer alan El Kelimatul Cedidetü bölümünü dinlemeniz için bu bölümü açmaya, bu sayfayı açmaya davet ediyorum. Sayfa 401'i açıyoruz ve El Kelimatul Cedidetü başlıklı bölümü dinliyoruz efendim.
الكلمات الجديدة: ساعي، سياحة، سيؤدي، الزهرة، التجارة، صاحي، تعجب، تنتصر، التجارة، أصبح، أكلة، أغراض، الأمم المتحدة، الإذاعة، استضحك، استنطق، برج، طائر، ذلك، يدعو، المراسلات، المسلمون، المنخفض، المياه، المشتري، يرسم، يعلم، يظهر، يتكلم. اللغات، العامية، العناوين، يستخدم، موج، مسرور، القرآن، نشيط، يقظ، قوائم، حضارة، تاريخ، أدب، فصحى، انتصار، زوال، ثقافية، صحافة، صعوبة، غريب، عالمية، رسمية، دين، صلاة.
Evet sevgili öğrencilerim, El Kelimatul Cedidetu başlıklı bölümü dinlediniz. Şimdi hemen kalemlerimizi alıyoruz elimize. Ve bu sayfada, sayfa 401'de yer alan yeni kelimelerin Türkçe karşılıklarını not etmeye başlıyoruz. Evet, ilk kelime sa'i. Bu kelimenin anlamı hakkında şunları söyleriz. Sa'i, sayetti, çabaladı, gayret sarf etti anlamını taşıyan se'a fiilinin ismi failidir. Sa'i, sayeden, çaba sarf eden, gayret eden anlamını taşır. Bu kelimeden sonra el-berid ifadesini getirirsek, sa'il berid dersek postacı anlamına gelir. Sa'i el-berid postacı anlamındadır. Siyahatun turizm. Siyahatun turizm. Seyüeddi sağlayacak. Edda fiilinin muzarisidir. Edda yüeddi. Seyüeddi yerine getirecek, temin edecek, sağlayacak anlamında bir fiildir. Ez-zehratu çiçek. Ez-zehratu çiçek. Et-ticaratu ticaret. Birinci satırda yer alan kelimelerin anlamını not ettikten sonra ikinci satıra geçiyoruz. İkinci satırın başında sahi kelimesini görüyoruz. Saha yashu fiilinden ismi faildir bu da. Saha uyandı, uykudan uyandı, bilinci açıldı, kendine geldi türünden bir anlam ifade eder. Sahi, saha fiilinden ismi faildir. Uyanan, bilinci açılan, kendine gelen anlamını taşır. Teaccebe şaşırdı, hayret etti, taaccüp etti anlamında bir fiildir. Tentasiru yener, galip gelir, muzaffer olur. Tentasiru yener, galip gelir, muzaffer olur. Et-ticaratu kelimesi tekrar yazılmış. Bu buraya sehven kaydedilmiş. İhtiyaç yoktu, hacet yoktu yazılmasına. Yukarıda birinci satırın sonunda zaten kaydedilmişti. Asbaha kânenin benzerlerindendir. Bu da yine kâne gibi oldu anlamını taşır. Gramer kitaplarına baktığınız zaman asbaha için sabahladı, sabahı etti şeklinde bir anlamda kayıtlıdır. Asbaha kânenin benzeridir. Sabahladı ya da oldu anlamında. Üçüncü satır ekletün kelimesiyle başlıyor. Ekletün yemek, yiyecek anlamında bir kelimedir. Ekele ye'kulu, eklun, ekletun, ekele fiilinin mastarıdır. Yemek anlamında. Agradun, garadun kelimesinin çoğuludur. Garad, amaç, hedef demektir. Agradun, amaçlar, hedefler anlamında. Garat isminin cem teksiridir. El-Umemul Muttahidetu, Birleşmiş Milletler demektir. El-Umemul Muttahidetu, Birleşmiş Milletler. El-İzaatu, radyo, sesli yayıncılık. İstadhake, güldürdü. İstantaka, konuşturdu demektir. İstadhake, gülmesini istedi. İstentaka ise konuşmasını istedi şeklinde de tercüme edilebilir. İstadhake için güldürdü, istentaka için de konuşturdu şeklinde bir anlamda kaydedebilirsiniz. Burcun, burç demektir. Tairun, kuş. Zalike, bu, şu anlamını taşıyan bir işaret zamiridir. Müfret müzekker varlıkları işaret eder. Haza'dan farkı, haza işaret zamirinin işaret ettiği ismin durumundan farkı şudur. Haza işaret zamiri yakında bulunan varlıkları işaret ederken, zalike işaret zamiri uzakta bulunan varlıkları işaret eder. Zalike'nin hazadan farkı budur. Bir sonraki satra geçiyoruz. Bu satrın başında yed'u kelimesi var. Yed'u davet ediyor, davet eder anlamında bir muzari fiil, mazisi da'a, davet etti, çağırdı anlamındaki da'a fiilinin muzarisi. Yed'u davet eder, çağırır. El muraselatu yazışmalar. El muraselatu yazışmalar. El muslimune Müslümanlar. El munhafidu düşük, yüksek olmayan ve el miyahu bu satrın 5. satrın son kelimesi. Su anlamındaki ma kelimesinin çoğulu. El ma'u su, el miyahu ise sular. Evet sevgili öğrencilerim, yeni kelimelerin anlamlarını not etmeye devam edeceğiz. Programımızın bir sonraki bölümünde görüşmek ümidiyle. Fi emanillah.